Hayatta hepimizin karşısına zorluklar çıkar. Ama bazıları o kadar büyük ki sadece düşüncesi bile bizi durdurabilir. Peki, hayata kolları ve bacakları olmadan başlayıp milyonlara umut veren bir insanı hiç duydunuz mu? İşte karşınızda Nick Vujicic. Doğuştan tetra-amelia sendromu ile dünyaya geldi. Yani kolları ve bacakları yoktu. Çocukken hayata tutunmakta zorlandı. Ancak zamanla bu eksikliğini güce dönüştürdü. Bugün dünya çapında bir motivasyon konuşmacısı, yazar ve insanlara ilham veren bir figür. Sınır Yok adlı kitabıyla milyonların hayatına dokundu. Nick, fiziksel sınırların bizi asla durduramayacağını kanıtlayan yaşayan bir örnek. Görmek ve duymak. Çoğumuz için hayattaki en temel duyular. Ama bunların ikisini birden kaybettiğinizi hayal edin. İşte bu noktada pes etmek yerine dünyayı değiştiren bir insanın hikayesine tanık olun. Helen Keller. Henüz 19 aylıkken geçirdiği bir hastalık nedeniyle hem görme hem de işitme yetisini kaybetti. Ancak öğretmeni Anne Sullivan'ın eşsiz sabrı ve desteği sayesinde iletişim kurmayı öğrendi. Bir yazar, aktivist ve eğitimci olarak engelli bireylerin hakları için mücadele etti. Hayat ya cesur bir maceradır ya da hiçbir şeydir diyen Keller, azimle imkansızı mümkün kılan bir ikon oldu. Hayatta fiziksel engeller bazen bizi durdurabilir gibi görünür. Ama ya bu engeller evrenin sırlarını çözme tutkusuyla birleşirse? Stephen Hawking. 21 yaşında ALS hastalığına yakalandığında doktorlar ona sadece birkaç yıl ömür biçti. Ancak o, bu tahminlerin ötesine geçerek bilim dünyasını değiştirdi. Zamanın Kısa Tarihi adlı kitabıyla milyonlara evreni anlattı. Tekerlekli sandalyesine ve konuşma cihazına bağımlıydı ama zihni yıldızlara dokunacak kadar özgürdü. Stephen Hawking, insan ruhunun gücünü tüm dünyaya gösterdi. Fakirlik, ayrımcılık ve istismar. Bu koşullar birini kolayca karanlığa itebilir. Ama içindeki ışığı bulan bir kadın milyonların hayatını aydınlattı: Oprah Winfrey. Fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi, zor bir çocukluk geçirdi ve birçok travmayla büyüdü. Ancak bu zorluklara karşı pes etmedi. Medyada devrim yaparak kendi talk show'unu kurdu. Milyarder bir iş insanı oldu ve dünyanın en etkili kadınlarından biri unvanını kazandı. Oprah, başarının nereden geldiğinizle değil, nereye gitmek istediğinizle ilgili olduğunu kanıtladı. Bir kitap ve bir kalem dünyayı değiştirebilir mi? Bu sorunun cevabını öğrenmek için Taliban'a karşı duran ve eğitim hakkı için mücadele eden genç bir kadının hikayesine bakalım.
Malala Yousafzai. Pakistan'da doğan Malala, kız çocuklarının eğitimi için kampanya yürütürken Taliban tarafından vuruldu. Ama bu onu durdurmadı, aksine daha da güçlendirdi. 17 yaşında Nobel Barış Ödülü kazanan en genç kişi oldu. Bugün hala eğitim hakkı için mücadele eden bir aktivist ve ilham kaynağı. Malala, bir insanın tek başına dünyayı nasıl değiştirebileceğini kanıtladı. Çocukken yavaş öğrenen, konuşma güçlüğü çeken biri. Kimse onun bir gün bilimin zirvesine ulaşacağını tahmin edemezdi. Ama o, imkansız denen şeyi başardı. Albert Einstein. Çocukken başarısız olarak etiketlendi ancak bu algıyı yıktı. Zihnindeki merak ve yaratıcılık sayesinde görelilik kuramını geliştirdi ve modern bilime yön verdi. Nobel Fizik Ödülü sahibi olan Einstein, sınırların sadece zihinlerde olduğunu kanıtladı. Çocuk felci geçiren ve bir daha yürüyemeyeceği düşünülen bir kız çocuğu. Ama o, hayallerini gerçekleştirmek için tüm dünyayı şaşırtan bir mücadele verdi. Wilma Rudolph. Çocukken felç nedeniyle yürümekte zorlanıyordu. Ancak fizik tedavi ve azmi sayesinde yeniden yürümeyi öğrendi. 1960 Roma Olimpiyatlarında 3 altın madalya kazanarak adını tarihe yazdırdı. Wilma, azim ve kararlılığın hiçbir engel tanımayacağını gösteren bir kahraman. Hayalleri olan ama her şeyini kaybetmiş bir kadın. Bu karanlık dönemde yarattığı hikaye milyonlarca insanın hayatını değiştirdi. Rowling, işsiz, bekar bir anne olarak hayatını zor şartlarda sürdürüyordu. Ancak yazma tutkusundan vazgeçmedi. Harry Potter serisi başlangıçta birçok yayınevi tarafından reddedildi. Ancak azmi sayesinde bu seri dünya çapında bir fenomen haline geldi. Rowling, hayal gücünün en zor zamanlarda bile bir kurtuluş olduğunu gösterdi. Türkiye'nin ilk yerli uçak fabrikasını kurmuş bir vizyoner. Ama bu başarı yoksulluktan zirveye uzanan bir yolculuğun hikayesidir. Nuri Demirağ, fakir bir köylü çocuğu olarak başladı ama eğitimine olan inancı ve çalışkanlığı sayesinde iş dünyasında yükseldi. Cumhuriyet tarihinin ilk girişimcilerinden biri olarak Türkiye'nin havacılık sektörüne öncülük etti. Nuri Demirağ, hayallerin sınır tanımadığını gösteren bir başarı hikayesi yazdı. Özgürlük, birçok insan için doğuştan gelen bir hak ama onun için 27 yıl süren esaretin ardından kazanılan bir zaferdi. Nelson Mandela.
Apartheid rejimine karşı mücadele ettiği için 27 yıl hapis yattı. Ancak hapiste bile özgürlüğe olan inancını kaybetmedi. Güney Afrika'nın ilk siyah başkanı olarak barışı ve eşitliği sağladı. Mandela, insan iradesinin her şeyin üstesinden gelebileceğini dünyaya gösterdi. Hayat bir yolculuk ve bu yolculukta zorluklar, engeller, hatta bazen karanlık anlar hepimizin karşısına çıkar.
Walked the road with no light to guide. The storms were strong, the waves were high, but a whisper within said, don't let go.
Ancak bugün dinlediğiniz hikayeler bize bir gerçeği hatırlatıyor. Başarı yalnızca şartlarla değil, o şartlara karşı gösterdiğimiz cesaretle tanımlanır.
Seize the strength and your heart will grow. Every scar, every tear taught me to rise above my fear.
Her biri kendi zorluklarıyla yüzleşmiş, düşmüş ama asla vazgeçmemiş bu insanlar bize bir ders veriyor.
The weight of the world may press me down, but I'll wear my courage like a crown.
İmkansız diye bir şey yok.
Beyond the dreams where hope still shines, a place where the heart rewrites the lines.
Hayal ettiğiniz şeye ulaşmak için ilk adımı atmak cesaret ister. O adımı attıktan sonra ise geriye sadece devam etmek kalır.
No chains can hold, no walls confine. Power within is yours and mine.
Unutmayın, düşmek başarısızlık değildir. Asıl başarısızlık yeniden ayağa kalkmayı reddetmektir.
The echoes of doubt, they tried to stay, but I found my voice, I made my way.
Siz de kendi yolculuğunuzda hangi engelle karşılaşırsanız karşılaşın, içinizdeki ışığı bulun ve parlamaktan korkmayın.
Shadows deep through endless night, I found my truth in the fading light.
Çünkü hayallerin ötesine geçmek, inanmaktan başlar.
Every scar, every tear taught me to rise above my fear.
Her birinize başarıyla dolu bir hayat diliyorum.
The weight of the world may press me down, but I wear my courage like a crown.
Hayal edin, inanın ve asla durmayın.
Beyond the dreams where hope still shines, a place where the heart rewrites the lines. No chains can hold, no walls confine. The power within is yours and mine. The echoes of doubt, they tried to stay, but I found my voice, I made my way. Through shadows deep, through endless night, I found my truth in the fading light. Every fall, every fight brought me closer to the light. The battles won are the ones within. That's where the journey truly begins. Beyond the dreams where hope still shines, a place where the heart rewrites the lines. No chains can hold, no walls confine. The power within is yours and mine. Oh, the road is rough, the climb is steep, but the soul's desire is a promise to keep. Through the fire, through the pain, you'll rise again, again and again. Beyond the dreams where hope still shines, a place where the heart rewrites the lines. No chains can hold, no walls confine. The power within is yours and mine. So here I stand with my head held high, reaching the stars in the open sky. Beyond the dreams, I found my way to live, to love, to seize the day.